Merhabalar sevgili takipçilerim. Bugünkü yemek listemde ne var? Bizim bahçeden gelme böyle son patlıcanlarımız. Artık bahçede patlıcanlarımız bitti. Böyle patlıcanlarım vardı biraz. Kuşbaşı etim var. Patlıcanlarımı böyle soyuyorum. Soyup bu şekilde doğrayacağım. Çiğden patlıcanlı et yapacağım. Çiğden, yani patlıcanı kızartmadan yaptığım için bunun ismi çiğden patlıcanlı et oluyor. Şimdi böyle önceden böyle buzlukta sakladığım şu şekilde köpüğe koydum ama altına da bir jiletin serdim. Köpük zarar vermesin diye. Böyle bir etim var. Ama etimi biraz, tabii patlıcanlar çabuk pişeceği için etimi biraz soteleyeceğim. Şimdi etimi biraz soteledikten sonra şöyle haydi bismillahirrahmanirrahim başlayalım yemeğimizi yapmaya. Şimdi patlıcanlarımı da bu şekilde doğrayıp birazcık tuz serpiştireceğim patlıcanlarıma. Bir 10-15 dakika bekleteceğim. Hadi başlayalım yapmaya bakalım. Şimdi ne yaptım sevgili takipçilerim? Çiğden patlıcanlı yapacaktık ya. Etini bir güzel böyle kavurdum. Yani biraz eti pişiriyorum ki patlıcan çabuk piştiği için. Şimdi o eti pişirdiğim tenceremin içerisine soğanlarımı, arpacık soğanlarımı, sarımsaklarımı, sarımsak tanelerimi de koydum. Azıcık lezzetlendirme açısından birazcık bir soteleyeceğim öyle. Burada patlıcanlarımı tuzlu suya bırakmıştım. Şimdi bunu da bir güzel yıkadım. Suyunu süzdüm. Burada da benim bahçe domateslerimden en son kalan domateslerim var. Bunlardan içerisine doğrayacağım. Domates kullanacağım. Salça koymayacağım. Bu domateslerden kullanıp bunlardan yapacağım. Hadi başlayalım yapmaya. Şimdi baştan soğanlarımızı soteleyeceğiz. İçerisine patlıcanlarımı koyacağım. Daha sonra bu sefer güveçte yapıyorum normalde ama bu sefer güveçte yapmayacağım. Böyle bir fırın kabında yapacağım. Ağzını güzelce kapatıp fırına vereceğim. Fırında pişireceğim. Şimdi ne yapmışım? Bir güzel soğanlarımı, sarımsaklarımı soteledim. İçerisine baharatlarını ilave ettim. O soğan sarımsağın içerisine yağını koymuştum. Baharatlarını ilave ettim. İçerisine patlıcanlarımı da attım. Şöyle bir çevirdim patlıcanlarımı. Bu şekilde bir fırın kabının içerisine aldım. Şimdi ne yaptık? Bahçeden gelme son domatesimi artık kullanıyorum. Domateslerimin kabuğunu soydum. Bu şekilde iri iri doğradım. Bu da bahçeden gelme biberlerim. Kırmızı biberimi, yeşil biberimi de iri iri doğradım. Şöyle hafif bir güzel olma açısından, yemeğimin lezzetli olması açısından çok hafif bu tenceremin bulaşığında önce biberleri soteleyeceğim. Daha sonra da domatesleri ilave edeceğim. Ondan sonra malzememin içerisine koyup karıştırıp içerisine benim her zamanki et suyumdan bir tane et suyu atacağım ve fırına vereceğim. Şimdi evet sevgili takipçilerim, diyeceksiniz ki belki ya abla sen de bir sürü malzeme kullanıyorsun, biz onun birini bulsak birini bulamayız diyeceksiniz.
Elinizde olan imkanlarla. Şimdi bu böyle yaptığım zaman patlıcanı hiç kızartmamışım oluyor. Kızartmadan yaptığım için buna çiğden patlıcanlı diye isim koymuşlar. Etli çiğden patlıcanlı. Etiniz olmayabilir. Mutlaka evinizde soğanınız vardır. Elinizde ne imkan varsa o imkanlarla. Yani mutlaka şu devirde her evde işte tuzu, karabiberi, pul biberi, ne bileyim yazdan yaptığımız melemenlerimiz oluyor. Onlardan koyarsınız içerisine. O şekilde hepsini harmanlayıp bunu tencerede de pişirebilirsiniz. Hani ben fırında pişiriyorum ama siz istiyorsanız tencerede de pişirebilirsiniz. Bazen de mesela güveçte yapıyorum bu yemeği. O şekilde yapabilirsiniz. Şimdi ne yaptık? Böyle çok hafif soteledik biberlerimizi. Şimdi alalım şöyle domatesimizi de ilave edelim. Hadi bismillah. Buna salça koymuyorum. Domates koyuyorum. O yüzden domatesimiz biraz hani çok fazla gibi görünebilir ama anca olacaktır. Şimdi bunu da böyle birkaç tur çevireyim. Yemeğime ilave edeyim. Gördüğünüz gibi ne kadar güzel görünüyor değil mi arkadaşlar? Tam istediğim kıvam bu işte. O domatesin o çiğsi tadı gitti bu şekilde yapınca. Biberlerimizin de o çiğden olan tadı gitti. Yani domatesle biberler böyle birbiriyle özleşmiş oldu. Domatesleri çok ezmiyorum. Şimdi bunu yemeğimin içerisine ilave edeyim. İşte istediğim o güzel görüntü. Gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde. Şimdi bunu böyle birbiriyle harmanlıyorum. Tüm baharatları içinde. Tuzu, karabiberi, pul biberi, efendime söyleyeyim tuzotu, kırmızı toz biberi. Bu arada da ne yaptım? Hemen tencereme, bir tencerede hepsini yapmış oldum arkadaşlar. Tencerem hemen benim meşhur et suyumdan bir tane koydum. Bunu da içine ilave edeceğim. Eğer bu yemeği yapmak istediğiniz patlıcanınız var ama domatesiniz yok. Siz de o domates yerine salça kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu illa etli yapmak zorunda değilsiniz. Etiniz yoksa etsiz de yapabilirsiniz. Şu şekilde görüntüye bakar mısınız? Şimdi bunun ağzını kapatacağım, folyolayacağım güzel. 200 derece fırına atacağım pişinceye kadar. Tabii 1 saatte de pişebiliyor, 1,5 saatte de pişebiliyor. O tamamen patlıcana bağlı. Ama çıkartıp arada bakacağız yani pişmiş mi diye. Çünkü çok patlıcanlarım çok ezilsin istemiyorum bu yemekte. Evet sevgili takipçilerim, şimdi yemeğimizin et suyunu da içerisine ilave ettim. Şu doğallığı, şu güzelliği görüyor musunuz? Maşallah maşallah. Ellerime sağlık. Bu yemeğin orijinali böyle arkadaşlar. Sevgili takipçilerim, bu yemeğin orijinali böyle.
Şimdi ben bunun üzerine şöyle fırın yağlı kağıdım vardı. Bununla kapatacağım. Bu şekilde. Bu arada hala abone olmadıysanız abone olmayı kanalıma unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Abone olup beğeni atarsanız, daha çok kişiye ulaşmamı sağlarsanız sizlere minnettar olurum. Bu şekilde iki kat alüminyum folyoyu iki kat yaptım. Böyle. İki katı da güzel, hiç kenarlarından hava almayacak şekilde yapacağım. Fırına vereceğim. Gördüğünüz gibi kenarlarını iyice sıkıştırdım. Hava almayacak şekilde. Haydi şimdi getirelim fırına bakalım. Evet, şimdi verdim fırına. Bir saat, yani bir 50 dakika ya da bir saat sonra bir bakacağım arkadaşlar pişme oranına. Yani bir saat sonra anca ısınıp anca kaynayıp pişmeye başlamış olur. O yüzden bakacağız. Piştiği zaman fırınımızı kapatacağız. Şimdi 200 derece fırına verdim ve fırınımın ağzını kapatıyorum. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Evet sevgili takipçilerim, şöyle yemeğimize bir bakalım, bakayım pişmiş mi? Oh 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 oh. Maşallah maşallah maşallah. Pek de güzel. Pek de güzel görünüyor. Şuradan bir kaşık alayım. Evet, şöyle bir bakalım bakayım. Oh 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 oh, tam da kıvamında. Bu yemeğin orijinali budur. Kızartma olmadığı için çok hafif ve çok güzel oluyor. Daha önce de çünkü yaptığımdan şu an tadına bakmadım ama çok nefis görünüyor. Mükemmel görünüyor. Suyu, suyunun özü, her şeyi çok güzel olmuş. Tam kıvamında olmuş. Şimdi servise masamıza getirelim bakalım. Daha ağzını kapatmama gerek yok. Tam bir saat civarında 200 derecede kaynadıktan sonra bir saat içerisinde pişti. 200 derece fırında arkadaşlar.